Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Qalu le in ekelehu zi'bu ve nahnu usbetun inna izen lehasirun. Felemma zehabu bihi ve ecma'u en yec'aluhu fi gayâbetil cübb ve evhayna ileyhi letunebbi'ennehum biemrihim hâzâ ve hum lâ yeş'urûn. Sadakallahul azîm. Evet aziz müminler, Yusuf Aleyhisselam'ın o zorluklarla dolu hayatının ilk aşamasını Rabbimiz bize haber veriyor. Pek çok zorluk yaşıyor Yusuf Aleyhisselam ve bu zorluklar ta çocukluğunda başlıyor. İşte başlangıcını Rabbimiz bize anlatıyor. Yakup Aleyhisselam babası vermek istemediğinde diyorlar ki قَالُوا لَاِنْ اَكَلَهُ الذِّئْبُ وَنَحْنُ عُصْبَةٌ اِنَّا اِذًا لَخَاسِرُونَ. Eğer onu kurt kaparsa, ki biz koca koca adamlarız, güçlü kuvvetli bir topluluğuz, sıradan bir topluluk değil, birbirlerine sıkı sıkı bağlı olan kardeşler topluluğuz. Bizim aramızdan Yusuf'u kurt kapacak. Ha öyle mi baba? Eğer böyle bir şey olursa yazıklar olsun bize. Biz ölmüşüz demektir, biz bitmişiz demektir diyerek çok net bir yalan söylüyorlar. Koruyacaklarına dair. Kurt onlar aslında. Kendi aralarında onu yiyecekler, onu halledecekler, onu bertaraf edecekler. Ama diyorlar ki kurt biz kadar olamaz ki baba. Bizim içimizden onu kurt nasıl kurtarsın? Tersinden düşündüğümüzde. Çünkü bundan önceki ayet-i kerimede Yakup Aleyhisselam, yavrum kuzum yapmayın, götürmeyin. Olur ya siz görmeden, siz fark etmeden, siz dalarsınız işinize, gücünüze, oyuna, oynaşa, onu bir kenarda kurt kapı verir diyerek öyle bir söylemişti. İşte onun üzerine sıkı sıkı duruyorlar. Ya biz öyle sıradan insanlar değiliz ki, çelimsiz, güçsüz, kuvvetsiz insanlar değiliz ki, görmüyor musun? Delikanlılarız biz, güçlü kuvvetli insanlarız biz. Kurt gelecek aramızdan onu yiyecek. Bu nasıl mümkün? Diyerek bastıra bastıra Yakup Aleyhisselam'a garanti veriyorlar ve Yusuf'u koparmaya çalışıyorlar. Ve istediklerini de elde ediyorlar aziz müminler. فَلَمَّا ذَهَبُوا بِهِ. Onunla beraber gittiler diyor Allahu Teala. Yusuf'u almışlar, Yakup Aleyhisselam'ın elinden koparmışlar ve yanlarına alıp uzaklaşmaya başlamışlar. وَاَجْمَعُوا اَنْ يَجْعَلُوهُ ف۪ي غَيَابَةِ الْجُبِّ. Ve toplu olarak şu kararı aldılar diyor Allahu Teala. İçlerinde çok acımasız olanı var, az acımasız olanı var.
Çünkü üç tane teklif gelmişti değil mi? Bu kuyuya atma teklifi son teklifti. Bundan önce birinci teklif öldürelim diyorlardı. Kim bunlar? İçlerinde, kardeşlerin içlerinden birisi ya da birileri. Sonra bir diğerisi ne teklifte bulunmuş? Gidelim uzak diyarlara, araziye, boş bir yere bırakıp dönelim, kendi başına orada ölsün gitsin. Bu da dolaylı yoldan öldürelim manasında. Yani kardeşlerin içerisinde böyle acımasızlar var. Bir tanesi de merhametli, ya öldürmeyelim de bir kuyuya bırakalım, su kuyusuna. Kervan geçerken alır gider satarlar, biz de kurtuluruz. O da köle olur. Ömür boyu mahkum olur. Gün yüzü görmez, yüzü gülmez. Her türlü zor muameleye tabi tutulur, alınır, satılır, insan olma, özgür olma hüviyetini kaybeder. Şuna bakın aziz müminler. Kardeş düşünüyor bunu kardeşi için. Zaten Kur'an-ı Kerim'deki örnekler bize bunun için anlatılır. Şimdi burada biz insan psikolojisini, sosyolojisini görüyoruz ki hani olmaz denen şeyler olabiliyormuş. Kardeşin bile kardeşe bu kadar kötülük yapabileceğini biz görüyoruz. Rabbimiz burada işin en son noktasına haber veriyor. En olabilecek kötü ihtimali. Ve ecma'u diyor, karar kıldılar. Beraberce bu işe tamam dediler. İşlerinden itiraz eden de olmamış. Ey yec'alûhu fî gayâbetil cübb. Kuyunun dibine bırakmayı beraberce kararlaştırdılar diyor Allahu Teala. Ve evhayna ileyhi. Biz ona vahyettik. Demek ki bırakmışlar kuyunun dibine. Allahu Teala da Yusuf Aleyhisselam'a vahyetmiş. Yani Yusuf Aleyhisselam'ı haberdar etmiş. لَتُنَبِّئَنَّهُمْ بِأَمْرِهِمْ هَذَا. Sen onlara bu yaptıklarını söyleyeceksin. Yani burada birkaç tane mesaj var aziz müminler. Söyleyeceksinden maksat nedir? Yani ey Yusuf korkma, sen burada ölüp gitmeyeceksin. Değil mi? Çünkü oradan çıkması lazım ki gün gelecek onlarla tekrar karşılaşacak, onlara söyleyecek bunu. Bu yaptıklarını diyor Allahu Teala, senin abilerinin sana yaptıkları bu acımasızlığı, bu kötülüğü gün gelecek sen onlara haber vereceksin, söyleyeceksin. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Onlar bunu fark etmedikleri bir zamanda. Onlar bunun farkında olmadıkları bir zamanda. Onların şuursuz oldukları bir zamanda. Şu anda da onlar şuursuz aziz müminler. Yaptıklarını bilmiyorlar. Normalde insan düşünse bir bunu yapamaz.
Ama Rabbimiz işte insanın şuursuzluğunu bize haber veriyor. Şuur nedir? Yaptığı işten kişinin haberdar olması demek. Kişinin kendisinde olması demektir. Yaptığının ne manaya geldiğini bilmesi demektir. Hani ben bir kötü örnek veriyorum ya, o da namaz kılmayan birisi kıyamet günü Allahu Teala'nın huzuruna dikildiğinde hesap için Rabbimiz ona sorsa, niye namaz kılmadın kulum? Kul ne diyecektir? Vakit bulamadım, işten güçten başımı alamadım, şöyleydi böyleydi diye bin bir türlü mazeret beyan etmeye çalışacaktır. Ama Allahu Teala ona dese ki, kulum sen benim önümde eğilmeyi kendine yediremedin. Sen beni önünde eğilecek kadar değerli görmedin. Bunun için namaz kılmadın dese, ki doğrusu budur aziz müminler. Doğrusu budur. La yükellifullahu nefsen illa vus'aha. Çünkü Allahu Teala hiçbir kula kaldıramayacağı yükü yüklememiştir. Yüklemez de. O zaman kul ne yapar? Rezil olur, rüsvay olur, mahcup olur. O zaman şuura erer. O zaman fark eder yaptığının bu manaya geldiğini. Ama şimdi fark etmiyor insanlar. Niye? Şuursuzluktan dolayı. İşte Allahu Teala burada o şuuru bize haber veriyor. Ey kullarım, şuursuzlaşırsanız böyle olur diyor. Bırakınız eli, bırakınız dinde kardeşi, kendi babadan bir kardeşinize bile diyor bu kötülüğü, bu acımasızlığı yaparsınız. وَهُمْ لَا يَشْعُرُونَ. Onlar şuursuzken bunu onlara haber vereceksin. Bir manada burada onlar şu anda yaptıklarının zaten farkında değiller. Onlar sarhoşlar. Ey Yusuf, sen onlara bakma. Sen onlara takılıp kalma. Onlarda kin sarhoşluğu var, hırs sarhoşluğu var, nefret sarhoşluğu var. Onlar şuursuz şu anda. Kendinde değiller. Ve Rabbimiz bu haldeyken diyor siz namaz da kılmayın ey kullarım. Bakın sekerat, yani sekir hali kişinin kendisini bilmediği bir haldir. Zaten <coughs> sekerat kelimesi de oradan geliyor. Sekerat nedir? Ölümden önceki son zamanlar. Peki ölümden önce son zamanlarda insan içkili mi oluyor? Hayır, kendini bilmez halde oluyor. Kendini bilmez halde. İşte Rabbimiz kendinizi bilmezken diyor namaza yaklaşmayın. Yani namaz kılmayın. Buradaki kendini bilmezlik nedir? Sarhoşluktur. Mal sarhoşluğu, makam sarhoşluğu, başka başka sarhoşluk, işte kin, nefret, hırs, haset burada işlenilen ve Rabbimiz bütün bunları, kötü duyguları şuursuzluk olarak getirip bir kelimede topluyor. Şuursuzluk. İnsanın yaptığının farkında olmaması. Peki insanın aklını başından alan neymiş? Burada haset, burada kin, burada nefret, burada intikam gibi duyguların insanın başından aklını alıp götüreceğini haber veriyor.
İpin ucunu kaçırmak diyoruz işte aziz müminler. Duygularda da insan ipin ucunu kaçırırsa, aşırı sevgi, aşırı nefret gibi duygular sınırsızca bizde yer bulursa, işte o zaman biz şuurumuzu kaybediyormuşuz aziz müminler. Kardeşleri kardeşlerine ne yapıyorlar? Ve Rabbimiz diyor ki onlar şuursuzlar zaten. Onlar ne yaptıklarının farkında değiller. İşte Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bizim bu savrulmaya düşmememiz için buyuruyor ki birini severseniz diyor itidalli olun, dengeli olun, ipin ucunu kaçırmayın. Olur ya diyor gün gelir onunla düşman olursunuz. Yine aynı hadisin devamında birinden diyor birine kızıyorsanız itidalli olun, gün gelir dost olursunuz. İşte aziz müminler orta yol budur zaten. Sırat-ı müstakim budur zaten. İfrat ve tefrit dediğimizde savrulmaktır. İki tarafa savrulmaktır. Ya sevgide ipin ucunu kaçırıp savrulmak ya da öfkede. Şimdi Yusuf Aleyhisselam'ın başına ikisi de geliyor. Zavallı şimdi burada kuyuya atıldı. Neden dolayı? Nefretten dolayı. Bir de zindana atılacak. Neden dolayı atılacak? O da sevgiden dolayı. Vezirin karısı gönlünü kaptırıyor Yusuf Aleyhisselam'a. O da olmaz deyince bu sefer sevgi onun başına neyi getiriyor? Zindanı. Bakın, nefret sonu zindan. Sevgi sonu zindan. Ama nasıl bir nefret, nasıl bir sevgi? Dengesiz bir nefret, dengesiz bir sevgi. Kardeş kardeşi sevmeyebilir aziz müminler. Ama işte Allahu Teala'nın buradaki bizim önümüze koyduğu örnekte bu nefretin ya da sevgisizliğin işte ipin ucunu kaçırmış hali, haddini aşmış hali, dozunu kaçırmış, şuursuzlaşmış sahipleri, hasette, kinde, nefrette o kadar ileri gitmişler ki kardeşlerini öldürmeyi bile düşünmüşler. İşte Rabbimiz diyor ki ey kullarım sakın böyle bir hataya düşmeyin. Sırat-ı müstakim bu demek aziz müminler. Orta yol bu demek. İfrattan ve tefritten arınmış sade bir yol. Dengeli bir yol demektir sırat-ı müstakim. Ve Allah-u Teala bunun ne kadar önemli olduğunu da bize günde kırk defa en az bu duayı yaptırarak hatırlatıyor. Hani bizde söz vardır ya, dilimde tüy bitti söyleye söyleye diye. İşte Allah-u Teala bize söylete söylete dilimizde tüy bitmesini istiyor. Sırat-ı müstakim, orta yol. Ya Rabbi nedir bu orta yol ya? Bize deli olduk, her gün kırk defa tekrar ettiriyorsun bunu. Nasıl bir şey ki bu? Ne kadar önemli bir şey ki bu? Hani dakika başı tekrar ettiriyorsun. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam önemli olan şeyleri ne yaparmış? Üç kere tekrar edermiş.
Sünnetinde varmış bu. İşte Rabbimiz bize tekrar ettiriyor. Ve burada da örneğini gösteriyor. Ey kullarım, bu sırat-ı müstakim var ya, bu görünen yol olmakla beraber bir de görünmeyen bir yolu da tarif ediyor. O da nedir? Duygular içinde sırat-ı müstakim yolu. Duygu. Ve burada biz kralın, vezirin karısının duygusunda kendisine hakim olamadığını, sevgisiyle karşısındakine zarar verdiğini görüyoruz. Seven sevdiğine zarar verir mi aziz müminler? Normalde vermemesi gerekir. İşte haddi aşınca seven sevdiğine zarar veriyormuş. İşte kızan, öfkelenen kızdığına ne yapar? İşte Allahü Teala onu da haber veriyor. Bir normal kızmak vardır. Tamam, kızar insan birbirine. Ama buradaki kızma nereye kadar gitmiş? Kine, nefrete, hasete, hırsa kadar gitmiş, dengeyi kaybetmiş. Sırat-ı müstakimden çıkmış Yusuf Aleyhisselam'ın abileri. Ve ne diyor Rabbimiz? Onlar şuursuz. Şuur neydi? Kişinin aklının başında olmasıydı. Düşünürken dengeli düşünebilmek, konuşurken dengeli konuşabilmek, yaşarken dengeli. Biz buna dengeye ne diyoruz? Sırat-ı müstakim diyoruz. İnsan duygularıyla da ipin ucunu kaçırdığında böyle yapıyormuş. İki duygu insanda galip geldiği zaman aklı devre dışı bırakıyormuş aziz müminler. Yani insan insan olma özelliğini kaybediyormuş. İşte birisi kindir, birisi şehvettir. Burada kin akıllarını başlarından alıyor ve kardeşlerini öldürecek kadar ileri gidiyorlar. Kin. Bunun bir başka versiyonu da, yani bir başka tarafı da şehvetmiş ki o da insanı ele geçirdiği zaman aklı devreden çıkartıyormuş. İşte Rabbimiz bu hale şuursuzluk hali diyor. İnsanın aklının başından gittiği hal. Peki aklımız başımızdan gittiğinde biz ne oluruz? Biz insan olma özelliğimizi kaybederiz. Çünkü bizi tutan aklımızdır, şuurumuzdur. Ve Rabbimiz basa basa söylüyor. Onlar şuursuzken diyor, sen onlara bunu haber vereceksin. Bakın yıllar sonra onların şuursuzluğu devam edecek. Onlar yaptıklarını demek ki derleyip toplayıp üzerinde düşünmemişler aziz müminler. Ta ne zamana kadar? seksen dokuzuncu ayeti Rabbimiz önümüze koyana kadar. O ayette Yusuf Aleyhisselam onlara diyor ki: قَالَ هَلْ عَلِمْتُمْ مَا فَعَلْتُمْ بِيُوسُفَ وَأَخِيهِ اِذْ أَنْتُمْ جَاهِلُونَ. Şimdi burada Rabbimizin şuursuzluk diye haber verdiğini orada Yusuf Aleyhisselam cahillik olarak tekrar ifade ediyor. Bakın kelimeler arasındaki kardeşliği de görüyoruz biz. İnsanı cennete götüren kelimeler, duygular da aynı, insanı ateşe götüren duygular da aynı. Şuursuzluk ve cahillik. Bir durumu ifade eden iki ayrı kelime. Diyor ki Yusuf Aleyhisselam, siz diyor ne yaptığınızı biliyor musunuz kardeşinize?
Ve onun kardeşine yine. Demek ki Bünyamin Aleyhisselam'a da bir şeyler yapmışlar. Yusuf Aleyhisselam onu da hatırlatıyor onlara. İz entum cahilun. Siz cahilken. Ve burada ne yapıyor? Onlar kendilerine geliyor ve özür diliyorlar. Gidip babalarına, babalarının da kendileri için dua etmesini istiyorlar. İz entum cahilun. Siz cahilken. Oysa ki aziz müminler, biz cehalet dönemi dediğimiz, cahiliye dönemi dediğimiz Mekke'de hangi dönemdir? İslam gelmeden önceki dönemi biz cahiliye dönemi diyoruz. Peki Yakup Aleyhisselam'ın oğulları Müslüman değil mi? Müslüman. Niye Yusuf Aleyhisselam onlara cahil diyor? Bizim cahiliye dönemi dediğimiz şirk döneminin bir versiyonunu onlara ifade ediyor. Demek ki insan Müslüman olsa da cahillik yapıyormuş aziz müminler. Bugün sokaklarımıza baktığımızda bin dört yüz yıl öncesinin cahiliye döneminin hala canlı olduğunu görüyoruz. Demek ki cehalet baki. O da devam edip gidiyor. Peygamberin çocukları bile olsa insan cahillik yapıyormuş. Peygamberin çocukları da olsa insan şuursuzluk yapıyormuş. Neden bu hataya düşüyor? İşte aklını kaybettiğinde. Dengeyi kaybettiğinde, sırat-ı müstakimi kaybettiğinde insan bu hataya düşüyormuş aziz müminler. Allahu Teala bizlere düşünürken de dengeli düşünebilmeyi nasip eylesin. Aşırı uç dediğimiz ifrat ve tefrit olan kin, nefret, haset, hırs gibi duygulardan bizleri muhafaza eylesin. Yine aşırı uçlar olan aşırı sevgiden, şehvetten, aşırı sevginin bir tezahürü olan şehvetten de evlatlarımızı muhafaza eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.